Hocam işte ben niye hep böyle adamları hayatıma çekiyorum mesela diyoruz ya.
Evet.
Aslında çekim enerjisi diye bir şey var, evet, ama haricen şöyle bir durum söz konusu. Sen on beş gün önce bu ofise geldin, değil mi? Bir video çektik.
Evet.
Wi-Fi şifresini istedin.
Evet.
Bugün tekrar geldin. Şifreyi girdin mi?
Hayır.
Otomatik bağlandı, değil mi?
Evet.
Bu durum aslında çok basit anlatımla böyle bir şey. Hepimiz bir sistemin içinde var olmaya başlıyoruz. Bize bakım veren insanlar var. Yaşadığımız, büyüdüğümüz bir toplum var. Maruz kaldığımız bazı davranışlar var. Bunların hepsi bizim kodlamalarımızı oluşturuyor aslında bilinçaltında. Ve bilinçaltında oluşan bu kodlamalarla aynı bir Wi-Fi verici gibi. Karşı taraftaki alıcıyla eşleştiği anda bu kodlar, senin buraya tekrar gelip Wi-Fi'ye bağlandığın, şifre istemeden tekrar bağlandığın gibi hayatımızdaki insanları da böyle seçiyoruz.